Aşkım, üzülüyorum vallahi ya. Doğru dürüst kahvaltı bile etmedin. Hem artık senin evde kalıp dinlenmen lazım.
Suat, hiç başlama yine. Daha önce de konuştuk. Son güne kadar çalışacağım. Hem Fikret Hanım da doğurana kadar çalışmıştı.
Yine mi Fikret? Ha, tamam anladım. Ama sen de beni anla lütfen. Bir ameliyatın ortasında doğurmanı istemiyorum Zenan. Zuhal Hanım'la konuşup izin al artık. Bak yoksa ben alacağım seni yerine.
Tamam hayatım, alırız. Ama erken daha. Ben kızımıza da kendime de iyi bakıyorum, merak etme.
Bak, bari sık sık dinlen. Her şeyi koşturma. Tamam mı?
Hı hı.
Ah, İnatçı, işkolik bir kadınla evlenirsen olacağı bu. Doktor Zenan, hastanede efsane oldun. Herkes dünkü ameliyattaki başarını konuşuyor. Karım olmasan şu an senden nefret ediyor olurdum.
Hamilelik insanı yaratıcı ve cevval bir insan yapıyor.
Evet, bence de.
Suat.
Zenan?
Zenan, Zenan!
Zenan!
İyi misin?
Çabuk biri Jülide Hanım'ı çağırsın.
Zenan!
Hemen bir sedye istiyorum buraya.
Endişelenecek bir şey yok. Bebeğin gayet iyi. Biraz fazla yormuşsun kendini.
Zenan, artık sekizinci aydasın. Eskiye oranla doğal olarak daha çabuk yorulacaksın.
Tabii.
Sık sık dinlenmen lazım.
Gördün mü? Ağzımı bile açmadım.
Sen haklıydın aşkım. Düşüncesizlik ettim. İyi ki bebeğime bir şey olmadı.
Canım, canım tamam ağlamana gerek yok. Geçti.
İyi bir anne olamayacağım. Çalışırken kendimi kaybediyorum.
Olur mu öyle şey? Sen çok iyi bir anne olacaksın. Ben eminim bundan.
Ama sen iyi bir baba olamayacaksın.
Hayır, yani benimle ne alakası var Zenan?
Var tabii. Beni durdurman lazım. Ama çok yumuşak davranıyorsun. Biraz sert ol. Engelle beni. Senin de suçun. Sen de babalık görevini yerine getiremiyorsun.
Evet aşkım. Babalık görevimi yerine getiremiyorum. Ama ben en büyük aşkıma ve kızımın annesine sert davranamam ki. Ne yapalım? Beni böyle idare edeceksin.
Şimdi nasılsın canım?
Bu yirminci oldu Suat. İyiyim dedim ya. Daha kaç kere soracaksın?
Zenan Hanım, iyi bir baba ve eş olarak bugünden sonra ipleri elime alıyorum. Lütfen artık izne çıkmayı kabul et. Senin ve kızımın iyiliği için.
Tamam. Diyelim ki ben kabul ettim. Ama ya Zuhal Hanım hemen izin vermezse?
Ee, şey... Aslında ben bu konuyu Zuhal Hanım'a biraz çıtlattım.
Aşk olsun Suat. Arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Yani ben ne olur ne olmaz diye bir ağzını arayayım dedim.
Ne dedi peki?
Evet. Yarından itibaren izne çıkabilir misin?
Ne? O kadar çabuk mu?
Lütfen Zenan. Bir an önce dolabından eşyalarını topla da gidelim artık. Tamam mı?
Tamam canım, bir şey demedim.